Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine mükemmel bir hikaye okuyacağız. Let's get started. Yavaş yavaş başlayalım. Hatta hızlı hızlı başlayalım çünkü dersim var. Acele etmem lazım. Hikayemiz diyor ki a man, şöyle a man, an ostrich and a cat. Bir adam, bir deve kuşu, bir de kedi. A man walks into a bar with an ostrich and a cat and sits at the bar. Bir adam bara walks into yapıyor. İçeri yürüyor, giriyor. With an ostrich, bir deve kuşuyla, bir kediyle ve barda oturuyor. The bartender walks over to them and says, "What can I get for you?" The bartender dediğim işte bu bellboy. Yani ne deriz biz ona? Komi. Gidiyor buna doğru yürüyor and says ve diyor ki "What can I get for you?" Sizin için ne getirebilirim, ne alabilirim? The man says, "I'll have a beer." Adam diyor ki ben bir bira alacağım. The ostrich says, deve kuşu diyor ki "I'll have a beer." Ben bir bira alacağım. And the cat says ve kedi, kedi de diyor ki "I'll have half a beer and I'm not buying." Yarım bira alacağım ama ben satın almıyorum. So the bartender says, "Okay, that will be three point eight seven." İşte ondan sonra da bartender diyor ki tamam o zaman üç nokta seksen yedi dolar tuttu diyor. The man reaches into his pocket. Adam böyle cebine doğru uzanıyor and brings out the exact change. Tam üç seksen yedi bozukluk çıkararak ne diyor? Pays him. Ona ödemeyi yapıyor. About an hour later, yaklaşık bir saat sonra the bartender goes back over to them. Tekrar onlara doğru gidiyor bartender and says ve diyor ki "What'll you guys have? What'll, what'll you guys have?" Ne alacaksınız çocuklar, gençler diyor. The man says, "I'll have a beer." Adam diyor ki ben bir bira alacağım. The ostrich says, deve kuşu diyor ki ben bir bira alacağım. And the cat says ve kedi de diyor ki "I'll have half a beer and I'm not buying." Ben diyor yarım bira alacağım ama ben satın almıyorum bak diyor. The bartender gets them their beer and says, adam gidiyor biralarını getiriyor and says ve diyor ki "That will be three point eight seven." Bu diyor üç seksen yedi dolar olacak. The man reaches into his pocket. Adam tekrar cebine uzanıyor and brings out the exact change and pays him. Tekrar üç seksen yedi bozukluk, change burada bozukluk demek, exact de tam demek. Hani tam bozukluğu çıkarıyor üç seksen yedi olarak ve pays him. Ona ödeme yapıyor. A couple of days later, birkaç gün sonra they came, they come back into the bar. Tekrar bara giriyorlar and the bartender walks over and asks. Bartender tekrar bunlara doğru gidiyor ve soruyor. "What do you guys guys want today?" Siz gençler hani bugün ne istiyorsunuz bakalım diyor. The man says, "I'll have a scotch." Ben diyor bir scotch alacağım diyor adam. The ostrich says, "I'll have a bourbon." Ostrich de işte deve kuşu da ben bir Bourbon mu diyoruz biz Türkçe'de buna? Bourbon alacağım. And the cat says, ve kedi de diyor ki I'll have half a beer and I'm not buying. Ben yarım bira alacağım ama bak ben satın almıyorum diyor. So the bartender says, okay, that will be seven point five three dollars. Adam bartender tamam diyor. Bu diyor yedi elli üç dolar toplamda tuttu diyor. The man reaches into his pocket. Adam tekrar cebine elini sokuyor and brings out the exact change and pays him. Tam yine net bozukluğu çıkarıyor, yedi nokta elli üç dolar olarak bozukluğu çıkarıyor ve ödemesini yapıyor. The bartender's curiosity got the best of him. Bartender'ın bu merakı, curiosity'si got the best of him. Artık böyle yani çıldırtıyor adamı. And he asks. Adam da soruyor. Why is it that every time I tell you the amount you owe, you always have the exact change in your pocket? Diyor ki bu you pocket değil your pocket olacak. Heh. Diyor ki neden her seferinde sana borcun olan amount'ı, miktarı söylediğimde her zaman cebinde senin tam bozukluk oluyor? Nasıl oluyor bu iş diyor. The man said, adam da diyor ki I found a bottle with a genie in it. Ben içinde cin bulunan bir şişe buldum. And she granted me three wishes. O da bana üç tane dilek verdi. My first wish was that I always have the exact change in my pocket for everything I buy. İlk dileğim şuydu diyor. Her zaman satın alacağım herhangi bir şey için, her şey için cebimde tam olarak o net bozukluk miktar olacaktı diyor. İlk dileği buymuş. The bartender says that's a great wish. Vallahi harika bir dilek bu. Better than asking for a million dollars. Bir milyon dolar istemekten daha iyidir. A million dollars will run out. Bir milyon dolar run out. Tükenecektir. But that never will. Ama bu asla tükenmeyecektir. What were your other two wishes? Peki senin diğer iki dileğin neydi? The man says, adam da diyor ki that's where I screwed up. İşte ben burada fuck'a bastım. Screw up, fuck'a basmak, e, işleri berbat etmek. İşte ben burada işleri berbat ettim. I asked for a chick with long legs. Uzun bacaklı bir chick istedim. And a tight pussy. Oh my god. Man, I cannot translate this. Ben bunu çeviremem. Şimdi chick tavuk. Ama e, slang anlamında, argo, jargon anlamında gacı demek. Ben de uzun bacaklı bir gacı istedim. Genie bunu tavuk olarak anlıyor. Gidiyor ostrich veriyor. Deve kuşu veriyor. And a tight pussy. Burayı anlatamam. Tight sıkı demek böyle. Hatta kadınlar tight giyer ya. O tight bu tight işte. Pussy de kedi demek. Ben bir de sıkı bir kedi istedim diyor. Neyse burayı geçelim ya. Bunu çeviremem.
Diyor ki drink till she's cute. O tatlı, sevimli olana kadar iç. A man stopped at his favorite watering hole after a hard day's work to relax. Bir adam stopped at his favorite watering hole. Favori barında durdu. After a hard days, hard days of work to relax. Hani rahatlamak için yoğun bir iş gününün ardından favori barına gitti. He noticed a man next to him. Yanında bir adamı fark etti. Ordered a shot and beer. Bir bira bir de shot sipariş etmişti. The man drank the shot. Adam shot'ı içti. Chased it with the beer. Birayla hemen peşini takip etti. And then looked into his shirt pocket. Sonra da gömleğinin pocketine, yani cebine baktı. This continued several times before the man's curiosity got the best of him. Adamın merakı ta burasına gelmeden önce birkaç kez daha devam etti bu böyle. He leaned over to the guy. Adama doğru şöyle yaslandı. Said and said ve dedi ki excuse me, pardon, I couldn't help but notice your little ritual. Sizin bu küçük ritüelinizi fark ettim, yani kendime dayanamadım, tutamadım kendimi, fark ettim. Why in the world do you look into your shirt pocket every time you drink your shot and beer? Sanırım nereye gittiğini anladım. Her seferinde shot ve biranızı içtiğinizde neden gidip gömleğinizin cebine bakıyorsunuz ki demiş. The man replied. Adam da cevap vermiş. There is a picture of my wife in there. Orada karımın fotoğrafı var. And when she starts looking good, o güzel görünmeye başlayınca I'm heading home. Ben de eve gidiyorum demiş. Motherfucker. Pislik. Son hikayemiz. Diyor ki The Fast Surgeon. Hızlı cerrah. Sam and John were out. Sam ve John dışarıdaydı. Cutting wood. Odun kesiyorlardı. When John cut his arm off. John yanlışlıkla kolunu çolop diye kesince. Keserken e, kestiğinde onlar odun kesiyormuş dışarıda. Sam remained calm. Sam sakin kalmış. Wrapped the arm in a plastic bag. Plastik bir poşete kolunu sarmış, wrap yapmış. And took the arm and John to a surgeon. Ondan sonra John'u ve kolu, bu plastik poşete koydu John'un kolunu bir surgeon'a, cerraha götürmüş. <clears throat> You're in luck, said the surgeon. Surgeon demiş ki, yani cerrah demiş ki you're in luck, oh şanslısınız. I'm an expert in reattaching limbs. Ben uzuvları birleştirmekte, yeniden yerine koymakta bir expertim, uzmanım. Come back in four hours when I have completed the operation. Ben operasyonu tamamladığımda dört saat sonra gelin demiş. So Sam returned in four hours. Sam dört saat içerisinde geri dönmüş and the surgeon said, ve cerrah da demiş ki I did it faster than I expected. Umduğumdan daha hızlı yaptım. John is down at the pub. John aşağıda pub'da. Sam rushed down to the pub. John aşağı pub'a doğru, aman Sam aşağı pub'a yardırıyor, yardırıyor and was amazed to see John playing darts. Ve John'un dart oynadığını gördüğünde çok şaşırıyor.
Ne diyor? A few weeks later, birkaç hafta sonra Sam and John were cutting wood again. Sam ve John tekrar e, odun kesiyorlarmış. When John accidentally cut off his leg. John o sırada yanlışlıkla ayağını kesmiş. Sam put the leg in a plastic bag. Sam yine plastik bir çantaya, poşete e, ayağını koymuş. John'un ayağını koymuş and took it and John back to the same surgeon. Aynı cerraha tekrar ayağı ve John'u ayrı ayrı olarak götürmüş. E, Surgeon demiş ki legs are harder. Bak, bacaklar daha zordur said the surgeon demiş. E, But I'll see what I can do. Ama ben bakayım neler yapabileceğime demiş. Come back in six hours. altı saat içerisinde geri dön buraya demiş. Ondan sonra Sam returned in six hours. Sam altı saat içerisinde geri dönmüş and the surgeon said, ve surgeon yani cerrah da demiş ki I finished early. Vallahi ben erken bitirdim. John is playing football. John orada futbol oynuyor demiş. Sam went to the field. Sam sahaya gitmiş and to his surprise, ve şaşkınlığına, found John kicking fifty meter torpedoes. John'u elli metrelik roket atarken böyle hani topa öyle bir vuruyormuş ki elli metrelik böyle torpidolar atarken görmüş ve çok şaşırmış. A few weeks later, birkaç hafta sonra Sam and John were cutting wood again. Sam ve John tekrar odun kesiyorlarmış. When John accidentally cut off his own head. Ki yanlışlıkla o sırada John baltayı sallamış, kafasını yanlışlıkla koparmış. Sam put the head in a plastic bag. Allah'ım, yine aynı şey. Sam e, plastik poşete kafasını koymuş and took it and the rest of John to the surgeon. John'un geri kalanını ve kafayı tekrar cerraha götürmüş. Confident that the skillful surgeon would do the job. Confident'mış, güveni varmış. Neye güveni varmış? Bu başarılı, yetenekli cerrahın bu işi halledeceğine güvenerekten. Gee, heads are really difficult to reattach, the surgeon muttered. Surgeon demiş ki ya Allah demiş. Gee, Allah demektir. Kafalar diyor birleştirmesi çok zor olur gerçekten demiş. But I'll see what I can do. Ama ben bir bakacağım demiş. Come back in twelve hours. on iki saat içerisinde geri dön demiş. Sam returned in twelve hours. Sam, Sam on iki saat içerisinde geri dönmüş. How did it go, doc? He asked. Ya nasıl gitti ya doktor diye sormuş. Bakın doktora doc da diyorlar. I'm sorry, John died. Üzgünüm, John öldü. The surgeon replied. E, cerrah cevapladı. He suffocated in the plastic bag, you idiot. Seni gerizekalı. Plastik çant poşetin içinde boğuldu. Boğulmuş demiş. That's an interesting story. Bu da ilginç bir hikayeymiş valla. Evet arkadaşlar, bugünkü e, troll, pislik, motherfucking ridiculous hikayelerimiz bunlardı. Güzel seçmişler ya. Bunları çocuklar seçiyor. Güzel seçmişler. Helal olsun, aferin ama biraz daha tabii.
E, daha e, moral oranları yüksek, statları yüksek bir hikaye daha sağlıklı olabilirdi. Böyle şeyler okuyun. Benden bunları isteyin. Ben de bunlar gibi bir sürü hikayeler var. Mailden size yönlendirebilirim. Kendinize iyi bakın. Açıklama kısmında bulunan oynatma listelerine lütfen göz atın. Oynatma listelerine girmiyorsunuz. Sonra bana
Hocam videolarınız hiç sıralı değil valla.
falan diyorsunuz. Öyle şeyler demeyin. Videolar zaten sıralı. Arkadaşlarım hepsini sağ olsunlar sıralamışlar. Hatta videoların başlıklarını eklemişler. Ders bir, ders iki, ders üç, ders dört, ders beş diye elliye altmışa kadar giden dersler var. Oynatma listelerine göz atın. Kendinize iyi bakın. F K Language sizlerle, öpüyorum sizleri. Bay bay.